Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, bugün yaptığı açıklamalarla futbol dünyasında bomba etkisi yarattı. Kulübün geleceği ve transfer politikaları hakkında önemli bilgiler verdi. Her zaman olduğu gibi tutku dolu sözlerle transfer planlarını açıklayan Doğan, taraftarların merakla beklediği konulara değindi. Herkesin merak ettiği o soruya da cevap verdi. Brezilyalı orta saha oyuncusu Romulo, bordo mavi formayı giyecek mi? Bu soru, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmıştı. Doğrudan konuşmaktan hiçbir zaman çekinmeyen Doğan, transfer dedikodularına açıklık getirdi. Taraftarların beklentilerini karşılamak için net ve açık bir mesaj verdi. Mesajı açıktı. Romulo, Trabzonspor'un şu anki planlarında yer almıyordu. Bu açıklama transfer söylentilerine son noktayı koydu. Doğan, birçok üst düzey kulübün oyuncuya ilgi duyduğunu belirterek bu söylentileri doğruladı. Romulo'nun yetenekleri birçok kulübün dikkatini çekmişti. Kulüp hem yurt içinde hem de yurt dışında yetenekli oyuncuları izlemeye devam ediyor. Trabzonspor, gelecekteki başarıları için genç ve yetenekli oyuncuları kadrosuna katmayı hedefliyor. Romulo transferinden vazgeçme kararı, bazı taraftarları hayal kırıklığına uğratsa da Trabzonspor'un büyük hedeflerinin bir göstergesi. Başkanlarının önderliğinde ilerleyen kulüp zirveyi hedefliyor. Taraftarlarının tutkusuyla beslenen Trabzonspor, Avrupa'da zaferler kazanmayı hedefliyor. Yadsınamaz yeteneğine rağmen Romulo bu denklemde yer almayacak gibi görünüyor. Şampiyonlar Ligi cazı birçok kulübün oyuncu için yarışmasıyla kendini gösteriyor. Bu gelişme ilk bakışta bir engel gibi görünse de Trabzonspor için gizli bir fırsat olabilir. Romulo transferinden vazgeçilmesiyle boşalan kaynaklar şimdi alternatif hedeflere yönlendirilebilir. Doğan, başkanlığı boyunca dengeli bir kadronun önemini her zaman vurguladı. Bu denge hem savunma hem de hücum hattında güçlü oyuncuların varlığıyla sağlanacak. Bu felsefe, Trabzonspor'un farklı pozisyonlardaki oyuncuları takip ettiği transfer çalışmalarında da kendini gösteriyor. Kulüp her pozisyonda kaliteyi artırmayı hedefliyor. Trabzonspor'un son dönemdeki başarısının temel taşlarından biri olan savunma hattı daha da güçlendirilecek. Bu takımın genel performansını olumlu yönde etkileyecek. Doğan, savunmayı organize edebilecek ve rakip atakları engelleyebilecek dominant bir stoper transferi ihtimalinden bahsetti. Bu transfer takımın defansif gücünü artıracak. Hücum hattında ise Doğan, yaratıcılığı ve golcü özelliği yüksek bir oyuncu arıyor. Bu oyuncu, takımın hücum gücünü ve gol yollarındaki etkinliğini artıracak. Kanatları hareketlendirebilecek ve etkili ortalar yapabilecek dinamik bir kanat oyuncusu, kulübün öncelikli hedefleri arasında yer alıyor. Bu transfer, takımın hücum çeşitliliğini artıracak.
Trabzon'dan gelen mesaj açık, bu kulüp yükselişte. Şehirdeki enerji ve heyecan her geçen gün artıyor. Ertuğrul Doğan'ın vizyonu hem iddialı hem de gerçekçi bir yaklaşımla taraftarların hayal gücünü yakaladı. Onun liderliği kulübün geleceğine dair umutları yeniden canlandırdı. Romulo transferinden vazgeçilmesi kararı ilk başta şaşkınlıkla karşılanmış olsa da şimdi gücün bir işareti olarak görülüyor. Bu karar kulübün uzun vadeli stratejisine olan bağlılığını gösteriyor. Trabzonspor, transfer piyasasında sadece figüran olmakla yetinmiyor, piyasayı şekillendiriyor. Akıllı ve stratejik hamlelerle kulüp kendini yeniden tanımlıyor. Başında zeki bir başkan ve yetenek ve kararlılıkla dolu bir kadroyla Trabzonspor'un önünde hiçbir engel yok. Bu takım her zorluğun üstesinden gelebilecek güçte. Doğan'ın sözleri Trabzonspor taraftarının kalbine dokundu ve bu yılın onların yılı olabileceğine dair bir inancı ateşledi. Taraftarlar bu yeni dönemin getireceği başarıları sabırsızlıkla bekliyor.